Yani e, Döşemealtı Belediye Başkanı e, Ömer Kıvrak e, Başkan Yardımcısı Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan yeğenini alıyor, Fen İşleri Müdürü yapıyor. Başa geçer geçmez e, Menderes Dal ne yaptı?
O da tabii yeğenini müdür, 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 müdür yapmıştı.
Ne yaptı? Kaç tane? İki yeğenini nereye koydu? Müdür yaptı. Bu ne? Neyi anlatıyoruz? Kime neyi anlatıyoruz? Ya da kime neyi anlatmaya çalışıyoruz? Ortada her şey görünüyor. E, Menderes Dal ne yapıyor? Bak asfaltım yok, yolum yok diyor. Çamurlar içerisinde şehir. Gittik gördük biz de. Hadi onları da çekip de bir, bir bilmem ne yapalım. Bu, bu şey yaparız. Çekilir. Kolay var videoları da yayınlanır ama e, bana kalkıp burada e, demeyin işte sen bir yerlere mi çalışıyorsun, bir şey mi anlatıyorsun? Ben halka çalışıyorum. Halkın hizmet alamadığını anlatıyorum. Bakın halk hizmet alamıyor ya. Çamur çorak içinde yağmur yağdı mı yürünmüyor döşeme altında. Şimdi ama ne yapıyor? yirmi yirmi altı milyon parayı, param yok diyen üç yüz elli milyon S G K'ya bugün borcu oldu. Yükseldi. Kaç ayda, bir, bir yıl içinde.
Tabii.
Ve maliyeye yine borcu oldu. Gidiyor e, A V M var. Flora A V M. O A V M'nin yeri hazineye ait. Hazine size demiyor ki gidin çıkın. Gidiyor orayı altmış küsür milyon liraya e, satın alıyor ve şu saate kadar da yirmi altı milyon lira para ödüyor. Kim ödüyor? Menderes Dal ödüyor. Nereden buldun parayı? Kimse sormuyor. Kimse sormuyor ya.
Ya madem o parayı buldun, makamı niye haciz, haciz, haciz yaptırdın?
Param yok. üç yüz elli milyon S G K'ya borcum var.
Makamı niye haciz yaptırdın?
Makamın acı. E tabi.
Yani o zaman şov muydu bu?
Yani şov tabi.
Yani diye ister istemez.
Şimdi bak şimdi enteresan. yirmi altı milyonla